Merhaba arkadaşlar. Bu gece benim gibi gece yemeğini çok sevenler için müthiş bir yemek yapacağım. Daha doğrusu aperatif. Bu Kore'de sokak yemeği tabir edilen bir yemek. Kore tostu. Ben bunu inceledim, buldum. Birazcık kendime göre uyarladım. Bir şeyler yaptık. Bakalım nasıl olacak. Şimdi malzemeler o kadar çok değil ama gene de bir şeyler var. Bunun için ben eritme tel peyniri, yağlı bir eritme tel peyniri tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kaşar peyniri rendeleyip de yapabilirsiniz ama bu eritme peynirle iyi sonuç aldım. Füme et buldum, aradım, taradım füme et. Jambonlu olur, salamlı olur ama en güzel füme etli olur. Efendime söyleyeyim, birazcık daha salam ve burger peyniri ve bir adet yumurta, tost ekmeği tava yağlamak için. Sana yağ, tereyağı artık ne neyle yağlarsanız, ketçap, mayonez, isteyen hardala koyabilir. Önce şu peynirlerimi küp küp yapıyorum arkadaşlar. Peynirlerimizi küp küp yaptıktan sonra salamlarımızı doğruyoruz. Şöyle bir şekil yapalım. Tabii ki malzemenin bolluğu sizin keyfinize göre değişebilir. Şu şekilde ince dilimler halinde hazırlıyoruz salamımızı. Şimdi sıra öteki işlemlere geldi. Bu işlem için bize iki adet tava lazım arkadaşlar. Şimdi birinci tavamıza bir miktar yağımızı koyuyoruz. Şöyle. İkinci tavamıza da bir miktar yağımızı koyuyoruz. Şöyle. İki dilim tost ekmeği. Tost ekmeklerini yağda kızartacağız. Şöyle altı kızgın olacak. Ekmeklerimiz kızarırken yumurtamızı pişirmeye başlayalım. Bir adet yumurtayı tavamıza kırıyoruz şöyle. Hafif bastırıp patlatıyorum ben.
Ve küp küp doğradığımız peynirleri yumurtanın üstüne serpiyoruz. Ee, arkadaşlar kesinlikle yumurtaya tuz falan atmayın. Krep tarifinde dediğim gibi bu peyniri kullandım. Gayet tuzlu peynir. Peynirlerimizi attıktan sonra salamlarımızı da şöyle ince dilimlediğimiz salamlarımızı da atıyoruz. Salamlarımız ve yumurtamız pişerken tavanın bir kenarına da füme etimizi atıyoruz. Ekmeklerimizi çeviriyoruz şöyle. Tereyağlanan ekmeklerimizi bir güzel kızartıyoruz. Şimdi burada yumurta iyice pişecek arkadaşlar. Çevirmek çok zor olur yoksa. Şöyle kontrol edelim. Şimdi yeterli biçimde piştiğini düşünüyorum. Füme etimi alıyorum. Şunu arkadaşlar ters çevireceğiz. Bu şekilde ters çeviriyoruz. Bu gene kızaracak. Ekmeklerimiz kızardı. Şimdi ekmeğe yapacağımız işlem, biraz ketçap atıyorum. Biraz da mayonez atıyorum. Arkadaşlar unutmayın, mayonez bunun lezzetini bir tık ileri taşıyor. Şu şekilde iki dilimi de ketçap ve mayoneze buluyorum. Füme etimi şöyle buraya bırakıyorum. Bir dilim burger peynirini füme etin üstüne koyuyorum. Tavamızın altını kapıyoruz. Çünkü bu oldu. Bakalım gayet hoş oldu. Şu şekilde arkadaşlar size bunu daha yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi dilimi üstüne kapattığımız vakit işlem tamamlanıyor. Gayet kolay bir şekilde bunu alıyoruz. Tabağımıza koyuyoruz ve servise hazırlıyoruz.
Mükemmel bir şey. Mükemmel arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yerken benim minnetle hayır dualarıyla anacaksınız. Hepinize afiyet olsun.